Değerli Birlik Genel Başkanım, Birlik Yönetim Kurulu arkadaşlarım, Şube Başkan ve yöneticilerim, değerli TÜRMOB Kurulu üyelerim, değerli Oda Başkanım ve kurulu üyelerim, değerli konuklar, değerli üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Protokol biraz fazla olduğu için ben böyle bir şey geçtim, genel geçtim ama kusura bakmayın tek tek okumadım. Değerli meslektaşlarım, konuşmama her zaman genel kurullarda olduğu gibi faaliyetlerimizle başlamak isteriz. Öyle yapıyoruz ama ben bu sefer faaliyetlerimizden önce ülkemizin içinde olduğu günlerde yaşadığımız bazı sorunlarla başlamak istiyorum. Çünkü gündemimiz derneğimizin veya kendi şahsi işlerimizden daha öne çıktı. Biliyorsunuz ülkemizde uzun zamandır bir süredir devam eden bir terör gündemimiz var. Her gün cenaze, ölüm haberleri alıyoruz. Tabii ki içimiz sızlıyor. Bu bir süredir biz bunlarla ilgili bir haber alamıyoruz. Bir işte çözüm sürecine başlandı, ölümler olmuyor gibi bir sürece girmişken son günlerde neden olduğu hala söylenmeyen, bu sürecin neden bittiği, neden başladığı da bilinmiyordu tabii de. Neden başladığı, neden bittiği, bu süreçte neler konuşulduğu, neler kararlar alındığı hiçbir şey belli değilken birdenbire gündemimiz ölüm haberleriyle, cenazelerimizle, şehitlerimizle dolmaya başladı. Tabii içimizi burkuyor. Her gün ölüm haberlerini alıyoruz. Ve aldığımız haberlerin detaylarını bilmiyoruz. Nerede ne kadar, kaç kişi ölüyor, söylenenler rivayetlerle yani bazı rakamlar söyleniyor, kimisi onların abartı olduğunu, kimisi onların az olduğunu söylüyor. Gündemimiz o kadar belirsizliklerle dolu ki. Bu içinde olduğumuz gündemde inşallah bu belirsizlik biter. Biliyorsunuz önümüzde de bir seçimler var. 3 ayda bir seçim olmaya başladı. İnşallah biz de Yunanistan gibi olmayız. Bu seçimlerde bu gün şeyimiz istikrara kavuşur ülkemiz. Bundan sonra daha istikrarlı bir hükümet gelir diye düşünüyorum ve bu olaylarda bu ölüm haberleri de azalır. Tabii bu ölüm haberleri derken içinde olduğumuz sadece ölüm haberleri terörden kaynaklanmıyor. Biliyorsunuz bir de Suriyeli göçmenlerimiz var. Bu bütün ülkenin sorunu olduğu gibi İzmir'in de sorunu. Bunlar da her gün zaten karşımıza çıkıyor. Özellikle İzmir, Ege bölgesi biliyorsunuz göç yolu olduğu için her gün bunları görüyoruz ve ölüm haberleri de bunlarla ilgili de geliyor. Bununla ilgili de herhangi bir şey yapılmadığını görüyoruz. Tabii işin bu kısmında biraz sadece Türkiye, sadece ülkemiz değil, belki bütün dünyanın bu işe bir el atması gerekiyor ama Bizim de ülke olarak ne yaptığımız da açıkçası belli değil. Kaç kişinin geldiği, kaç kişinin nerelerde barındığı, bunlarla ilgili bir hizmet verilip verilmediği. Tamam, bazı kamplar var, bazı kamplarda insanlar yerleştirildi. Hükümetin açıklamasına göre 2 milyar, 2 milyon, 2 milyon 200 gibi bir rakamlar söyleniyor ama bakıyorsunuz basında 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon gibi rakamlar söyleniyor. Ve her gün sokakta gördüğümüz insanlar da bize bu rakamların daha doğru olduğunu gösteriyor. Avrupa'ya giden aşağı yukarı, yani biliyorsunuz, haberlerden görüyorsunuz, 3 tane ülkeye gittiler. 3 tane ülkeye giden sayısı bizde hala da Suriyeli sayısı azalmadı. Eğer 2 milyon olsaydı oraya gidenlerle herhalde bir 3'te biri gitmiş, 3'te 2'si kalmış gibi olacaktı. Rakamların da gerçek olmadığı, bunların da biraz abartıldığı gündemde. Bunların hiçbirisi bize sağlıklı bilgi verilmiyor, hiçbirisiyle ilgili tedbirler alınmıyor ama biz bunlarla yaşamak zorundayız. Her gün karşımıza bunların çıkması, sokakta işte arabayla giderken önümüze atlayan bir tane çocuk veya işte bir haberleri açtığımızda ölüm haberleri. Her gün bunlarla karşılaşıyoruz ama maalesef yapılan hiçbir şey yok. Bizler de bir şey yapamıyoruz elimizden gelen, çünkü zaten ülkede bir ekonomik kriz var, ülkede bir işsizlik sorunu var. Bunlar varken dışarıdan bir de işte 2 milyon da olsa, 3 milyon da olsa, 4 milyon da olsa bu kadar insanın Türkiye'ye gelmesi, bu kadar insanın burada barınacak, yiyecek ve iş bulma imkanının olması mümkün değil. Ayrıca biliyorsunuz gelenleri hepimiz, biz meslek grubu olarak daha çok biliyoruz bunu. Gelenlere çalışma izni verilmiyor. Çalıştıran insanlara, mükelleflerimize çok büyük cezalar uygulanıyor. Bunların herhangi bir devlet yardımı, sadece kamplarda olanlar haricinde kimseye devlet yardımı yapılmazken çalışmalarına da izin verilmiyor. Çalıştıranlara da ceza veriliyor. Yani bir taraftan iyilik yaptık deniyor ama iyilik mi yapıldı, eziyet mi yapıldı belli değil. Sanki bana iyilik adı altında daha çok eziyet ediyormuşuz bu insanlara gibi geliyor. İnşallah bunlar da çabuk önümüzdeki günlerde çözülür. Bir sağlıklı bir şeye, istikrarlı bir yapıya ulaşırlar. Buna bağlı olarak bir diğer gündemimizde biraz da değindim. Ekonomik yapımız son günlerde biliyorsunuz işte dolarda yaşanan sorunlar, ekonomik gelişmeler. Şimdi biz meslek olarak bunu daha yakından biliyoruz. Piyasanın ne kadar ne durumda olduğunu biliyoruz. Meslektaş, mükelleflerimizin nasıl tahsilat yaptığını, mükelleflerimizden bizim nasıl tahsilat yaptığımızı hepimiz biliyoruz. Böyle bir ekonomide hala ekonominin güzel olduğu söyleniyor, iyi durumda olduğumuz söyleniyor ama her geçen gün biraz daha kötüye, biraz daha kötüye gidiyor. Yıllardan beri bakıyoruz, bir önceki seneyi arıyoruz. Hep önümüzdeki sene düzelecek, önümüzdeki sene düzelecek masallarıyla devam ediyoruz ama her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz. İnşallah bunların hepsi çözülür, biter.
İyi günler bekler inşallah bizi. Önümüzdeki seçimlerden sonra daha güzel, düzgün olur diye düşünüyorum. Gündemimizi kısaca böyle geçtikten sonra derneğimizle ilgili yaptığımız faaliyetlere kısaca geçmek istiyorum. Kısaca diyorum çünkü faaliyet raporu hepimize dağıtıldı. Kitapçıklarımız var önümüzde. Orada aşağı yukarı yaptığımız faaliyetler belli. Ben birkaç maddeye değinmek istiyorum. Bu 2 yıllık dönemimizde en önemli yaptığımız işimiz, geçen ay derneğimize mülk satın aldık. Bir ofisimizin dernek mülkümüz artık. Derneğimizin tapulu malı olarak kendi bünyemize kavuşturduk. Bütün dernek üyelerimize hayırlısı olsun diyorum. Ayrıca biliyorsunuz 6 büro kullanıyoruz biz Keriman'da. Bu 6 büronun kalan bölümlerine de tadilat yaptık ve daha medeni bir şekilde daha kullanılabilir durumda. Hem toplantı salonu, seminer salonumuz, yönetim kurulu toplantı salonumuz ve sekreterya odamız hepsi elden geçti. Sekreterya odamız ve yönetim kurulu toplantı odamız 2 sene önce yapılmıştı. Geri kalan bölümümüzde yeni geçen ay tadilatını bitirdik. Çok güzel bir derneğimiz oldu artık. Daha dernek çatısı altında daha kurumsal bir yapıya kavuştu. İnşallah önümüzdeki yaptığımız toplantılarda, seminerlerde bunu da sizler de gözlerinizle görürsünüz. Sizler de bize katılırsınız inşallah bizim düşüncelerimize. Daha sağlıklı bir ortamda toplantılarımızı yaparız diye düşünüyorum. Tabii bunları yaparken teşekkür etmemiz gereken bir iki kurumumuz var. Biliyorsunuz 8 sene oldu. Korurlar Sigorta'yla bir meslek sorumluluk sigortası anlaşmamız var. Onların verdiği katkı bize çok büyük bu yaptığımız işlerde. Kendilerine teşekkür ediyorum. En büyük gelir kaynaklarımızdan birisi bu. İkinci olarak bir yıldır elektronik imza, Türkiye Noterler Birliği ile anlaşarak elektronik imza verme işine başladık. Bir yıldır bu da devam ediyor. Bu da derneğimizin bir gelir kaynağı oldu. Buradan da güzel işler yapıyoruz. Tabii bu yaptığımız işlerde aynı zamanda meslektaşlarımıza yararlı olabilecek işleri tercih ediyoruz. Yani her işi alalım yapalım, biz ticarethane olalım şeyinde değiliz. Bir yeni proje daha bitirdik. Kapıda arkadaşlarımız var, belki görmüşsünüzdür. Muhasebe büroları için, muhasebe bürolarına web tabanlı ve masa üstüne kurulacak bir programla entegre bir programımız var. Küresel Net firması tarafından yapıldı. Irgat adını verdiler kendileri. Muhasebecinin ırgatı diyorlar. Bizim yaptığımız birçok işi daha kolay hale getirip işte listeleri en azından elle yapmayıp beyannameleri, bildirgeleri elle indirmeden artık otomatik bir hale gelmesini sağladık. Bunları da önümüzdeki günlerde size tanıtımını yaparız inşallah ve bunun da meslektaşlarımıza daha kolay, daha işlerini kolaylaştıracak bir program olduğunu düşünüyorum. Ve tabii bunun bir ayağı da web tabanı. Burada da mükelleflerimizle birçok bilgiyi, belgeyi paylaşma, yani mükelleflerimiz bize gelmeden birçok şeyi web tabanı üzerinden alma olanağı da geliyor.
İnşallah güzel bir program oldu. Bizim düşüncemiz, siz de öyle düşünürsünüz inşallah. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Sözlerimi burada bitiriyorum. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.